Değerli misafirlerimiz, şimdi de hafızlarımızı, hüffaz-ı kiramı tekbirlerle, salatu selamlarla huzurlarınıza davet ediyoruz. Sizleri de, sizleri de ayağa kalkmaya davet ediyoruz. Hafızlarımızı karşılayacağız, ayakta karşılayacağız. Hep beraber tekbir getireceğiz. Buyursunlar hafızlarımız. Yolları açalım lütfen. Hafızlarımızın yolunu açalım. Asrın Kur'an hadimleri geliyor. Geliyor. Kur'an'ı kalbine indiren sultanlar geliyor. Geliyor. Arşı titreten hafızı kelamlar geliyor. Geliyor. Zulmetin ateşini söndüren nameler geliyor. Geliyor. Hastalara şifa, dertlere dermanlar geliyor. Geliyor. Göğsünde iman, dilinde Kur'anlar geliyor. Geliyor. Ruhların gıdasını kalbine indiren sultanlar geliyor. Gel Ahmet'im, gel Mehmet'im, gel Aziz'im. Belki sen tarihe yepyeni bir devir açacaksın. Afaka güneş gibi nurlar saçacaksın. Sen Kur'an'ı oku ki hafızım, şimşekler çaksın. Melekler bu halimize şahit olsun. Amin sesleri arş-ı alayı çınlatsın. Bu ne muhteşem zuhur, bu ne ilahi takdir, bu ne ulvi heyecan, bu ne gönülden tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.